Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Bugün mutlu değilim çünkü canlı yayındaydım aslında şu an. Ama YouTube kapattı canlı yayınımı. Ya diğer benim yaşımdaki çocuklar canlı yayın açıyor, ben neden açamıyorum ya? Bu ne? YouTube kapattı sağ olasın yani, teşekkür ederim buradan YouTube'a. Çok kral adam YouTube. Yani bayağı bir üzüldüm. Yani canlı yayınım gitti yani sonuçta. Arkadaşlar bu videomuzda Edgar'ı 1000 kupanın üstünü bayağı bir kupa kasmaya çalışacağız. Yine aynı mod girmedim inşallah. İnşallah tek. Hadi hadi hadi. İşte bu. Yani arkadaşlar yani her zaman canlı yayın çekmek istemişimdir. Ama Supercell yani, ay Supercell diyorum, YouTube yani gitti kapattı canlı yayınımı. Gerçekten yani üzüldüm. Zaten kendi çapımda bir YouTube kanalıydım yani. Başka bir şey yapmıyordum ki ben. Şimdi arkadaşlar bu maçta çok iyi biri geldi. Bakalım kaç kupaymış. Yani çok üzgünüm. Supercell kapattı yani canlı yayınımı. Pardon, YouTube canlı yayınımı kapattı yani. Çok da üzüldüm yani arkadaşlar. Çocuklara özel yaptık ya. Canlı yayın yapsam ne olacak arkadaşlar yani, azıcık üzüldüm. Ama yine sizlerle beraber yine moralimi bozmuyorum. Size çok belli etmemeye çalışacağım. Şimdi şurada Edgar pusamış, tamam hiç sıkıntı yok. Öyle vursun o. Kendisine oldu kasar. Zaten görünüyor. Yani ben vurmuyor. Benim burada olduğumu anlamasın. Vursun, vur, vur. Havaya vurmaya devam et güzel kardeşim. Arkadaşlar yani çok uzun üzüldüm yani, alt üstü bir canlı yayın açacaktım. O da bir hayalimdi yani. Bir de 350 aboneyim yani, 50 aboneden sonra açabiliyorum. Pardon 365 aboneyim. 370 aboneyim neredeyse yani. Hiper şarjım da doldu. Şimdi şu gelmesin. Ben kaçarım. Tamam, bir ultim gitti çöpe, sıkıntı yok. Hemen doldurdum zaten. Şimdi gelsin gel gel. Hemen taka tak taka tak hemen doldurdum. Evet hemen ilk dördü garantiledim. Şimdi arkadaşlar öldük. Tamam sıkıntı yok. Yine de bir 15 yaptım. Tamam ilk dörde girdim. Şimdi arkadaşlar bakalım kimler gelmiş. Biri vardı çok iyiydi ya. Shelly'ydi. Şu. Ha? Bir saniye lan. Yok yok bu şey değil arkadaşlar. Yok ya az önce çok iyi biri geldi ya. 1170 aldım. Sen bu kaç kupa? 101.000 kupa. Sen bunu fotoğraf alalım.
Şimdi başka mesela 1000 kupa. Hepsine bakacağım teker teker. 60.000. Bence arkadaşlar yani bu maçın klasiği ben Mortis ya. Ben şu an bu maçı en iyi oynayanlardan biri. Şu ya. 59 bin yani. Ama gelen biri çok iyiydi ya. Kim olduğunu hatırlamıyorum ki. Shelly miydi neydi ya? Arkadaşlar gerçekten çok üzgünüm yani. Bugün gerçekten çok büyük bir üzgünlük var. Önceki videomda da sesim çıkmamış. Yani bir YouTube ya bir canlı yayın çekecektim. Bunu YouTube görüyorsan lütfen yani bir şey yap ya. Bir canlı yayın hayalim vardı. Başka bir hayalim yok zaten ya. YouTube'da her zaman bir canlı yayın çekmek istemişimdir. Yani arkadaşlar size de sözüm vardı. Size ayıp oldu. Özür dilerim yani. Yani canlı yayın çekecektim. Söz de verdim yani. Ama gitti YouTube yani izin vermedi. Arkadaşlar da sizden de özür dilerim yani. Bu kadar basit bir şekilde yani canlı yayını çekemedim. Size çok büyük ayıp ettim. Çok çok özür dilerim. Onun için bir kere daha yarın bir tane daha canlı yayın deneyeceğim. O olursa var ya arkadaşlar hepinize arkadaşlık ekleyeceğim ve hepinizi sıfır bir kulüp oluşturacağız sizle. Hepiniz geleceksiniz ya, hepinize kıdemli üye vereceğim. Mesela çok isteyen kişilere de başkan yardımcılığı vereceğim. 3 kişiye başkan yardımcılığı vereceğim. 2. 3 kişiye başkan yardımcılığı vereceğim. Arkadaşlarıma tabii ki de vermeyeceğim. Size vereceğim. Arkadaşlarım gelirse onlara da belki veririm. Onları kıdemli üye falan yaparım. Öyle yapacağım arkadaşlar. Bu videoda sözüm olsun. Yarın canlı yayın açabilirsem. Kesin izin vermeyecek ama. Yani Supercell pardon. Ne YouTube ya, YouTube. Ama öldüm. Tamam. Çok bir eksi yemedim mi düşünüyorum. Yani 2. Tamam iyi. Sıkıntı yok. Yüksek yememişim. Tamam yine iyi bir şekilde. Yani çıkış yapabildiğim gibi çıkmam lazım. Tamam. Çıkamadım. Sıkıntı yok. Buradan YouTube'a sesleniyorum. YouTube bu videoyu lütfen görüyorsan lütfen bana yarınki canlı yayın açmama izin ver. Lütfen. Lütfen ya. Bu videoyu sonuna kadar izle. Lütfen ya YouTube. Veya bir şey yap yani. İzin ver ya. Başka bir hayalim yok zaten benim. Her zaman bir canlı yayın açayım anlamında ben bir şeyim vardı yani. Onunla yani izin vermedin ama yine de YouTube'u seviyoruz ya. Bu kadar video çekiyorum yani. YouTube olmasa mesela ne yapardım? YouTube'a yine çok çok bir teşekkür borçluyuz. Hepimiz ama. Ama bu ne ya? Şimdi Brawl Stars'a buradan <laughs> tövbe tövbe ya. Bak şunu açalım da biz keyfimizi ya. Hiçbir şey de ver. Düzgün bir şey ver. Ve ya Supercell yani sinirliyim. Meleke kaç tane? 70 tane Meleke hediyesi verdim. Bir tane bir şey vermedi. Şeytan Mortis mi vereceksin? Bir tane daha açınca. Allah'ım yarabbim.
Herkes eyle giriyor pardon da yani. İyi karakterle, iyi kostümlerle giriyor. Bendeki kostüme bak ya, bu ne? Klasik melek kostümü. Mortis'in kostümünü ver bari. 70 tane açtım hiçbir şey çıkmadı. Adamlar 70 tane açıyor, 70'inden de şey çıkıyor ya. Bana o zaman şeytan Mortis vereceksin ha. Vereceğim mi? Allah'ım yarabbim. Bugün bu videoda şeytan Mortis verseniz size sözüm olsun. Edgar'ı 0 kupaya düşüreceğim lan. Söz veriyorum. Direkt 0 kupaya düşüreceğim Edgar'ı. Direkt hiç yani direkt söylüyorum ben. Kaç tane kalmış? 2 maç. Tamam ben 2 maç yeneriz. Sıkıntı yok. Versin bu videoda şeytan Mortis versin. Edgar'ı sözüm olsun. 0 kupayı düşüreceğim lan. Öyle olsun. Veya kulüpte herkese başkan yardımcılığı vereceğim. Evet öyle olsun. Edgar azıcık fazla oldu da. Kulüpte yani canlı yayın açmama tabii ki de izin verirse hepinize bir sözüm olsun ya. Bir şey yapacağım. Vermeyecek çünkü biliyorum yani. Vermez ya. Ben Supercell'i tanıdıysam bana şeytan Mortis vermez arkadaşlar. Vermez ya. Bu kadar basit. Şunların şeyleri çok güçlü ya. Şunlar oyundan kaldırılsın artık. Şuraya pustum, farkında bile varmadan eminim. O şimdi beni arasın. Boş boş. Buraya saklandığımı düşünecek tabii ki de. Üf, 6 savaşçı var, hadi birkaç kişi daha ölsün. Buraya vurursa anlayacak burada olduğumu. Aha. Bir şey oldu lan. Şöyle atlayacağım. Yapma ya. Yürü git lütfen git ya. O kadar tamam ilk döre girdim ki bana ne. İster öldür ister öldüreme. 300 300 beni alamazsın. Hop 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 hop. Beni keseceksin değil mi? Beni kesti zaten. Yapma ya. Şu Lily olayını hiç sevmiyorum bu karakter yani. Anlatamam işte, boş verin. Bir kademe verdi hadi. Bir maç daha yenersem vermeyecek. Şeytan Mortis bana vermesi arkadaşlar imkansız. Verirse lan yapacağım bir şey lan sizin için. Benim burada Hot Wheels koleksiyonum var ya, gözünüzün içinde bir tanesini açacağım lan. Sözüm olsun. Açmazsam boş verin işte bir şey olurum.
Ben her türlü canlı yayın açacağım arkadaşlar. Yarın belki şu engel falan yine gider belki. Zaten izin veriyordu yani. Çocuklara özel yapmam. Bu kadar basit. Herkes girer izler, çocuklar da izler. Canlı yayın olsa ne olacak lan? Ne yapacağım canlı yayında? Brawl Stars oynayacağım. Bu kadar basit yani. Arkadaşlar önceki videolarımı çok izlemişsiniz. Size çok çok teşekkür ederim onun için de yani. Onun için de bir teşekkür etmek zorundayım yani size. Yapma. O beni görmedi değil mi? Görmedi. Görmedim de, görmedim de. Görmedim de, görmemiş. Tamam, 5 savaşçı bir kişi daha ölmeli. O da ben olmak istemiyorum. Üstüne atlasam büyük ihtimalle beni alır. 4. İlla aldı beni. Tamam. Şimdi bakalım verecek mi? Üçüncü olmuşum hatta, iyi. Bakalım verecek mi? Hadi versin lan şeytan Mortis. Açıyorum lan. Bastım. Allah. Büyük iddia. Çıkmayacak. Arkadaşlar sakin kalın. Şeytan Mortis dedim ben. Ne bekliyorsunuz ya Supercell'den ya? Bir şey mi çıkacak? Yani kendime güveniyorum. Lan. Bir saniye, bir şey yapmam lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım kaç tane açmışım. 67 tane ya. Bari şunu verecek ya, mutluyum. Şeytan Bench. Ona da yetişemem yani. Kim 100 tane açmış ya? Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yine mutsuzum ama. Yine de beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinize bay bay.